Merhaba arkadaşlar. Bugün evimizdeki sistem hakkında size biraz bilgiler vereceğim. Görüyorsunuz 3 kW'lık bir tane akıllı invertörümüz var. Şebeke bağlantılı off grid model. Bu invertör akşam akü grupları zayıfladığı zaman kendisi otomatikman şebekeye geçmektedir. Şu an evde büyük boy buzdolabı, klima, ısıtma da 25 derecede çalışmaktadır. Tüketimlerimizi bir inceleyelim. Şu an bataryamız 26.3, 920 watt bir tüketimimiz var. %34 bir yük var invertörde. 920 wattlık tüketimi karşıladığı gibi 4 amperde akü grubunu şarj etmektedir. Her şeyi gösteriyorum arkadaşlar size. Bir de çatıya çıkalım. Çatımızdaki olan paneller hakkında da biraz bilgi vereceğim size. Şu an çatımıza çıktık. Burada 4 tane 455 watt Tomatek marka yeni nesil Hi-Fat panellerimiz bulunmaktadır. Hemen etiketlerine bakalım. Etiketleri de görüyorsunuz. Havayı da şöyle göstereyim size. Hava bulutlu. Bu sistemi tamamen hepsini benim kendim yaptım. Benim kendim elektrik teknikeriyim. Bir devlet kurumunda çalışmaktayım. Teşekkürler.